Merhaba arkadaşlar. Bugün ben ben çocukken kullandığım arabayı tanıtacağım size. İsterseniz tanıtmaya başlayayım. Böyle bu öne gider şey. Bu da burası arkaya gidiyor. Ama durdurmak isteyince buradan böyle zor oluyor biraz. Tam bu çizgilerin önüne yapıyorsun. Arkada arkada burada şey var, böyle parmaklarıyla ses çıkarıyor. O, onları onlar da durdurma şeyi. Burada da ses, burada da müzik var. Döndürünce dın dın diye müzik çıkarıyor şakacıktan. Öyle düşünmüştüm. Buraya da bir şey koyabiliyorsun, çok derin. Burayı da burayı döndürünce bir anda şey oluyor. Sarı gelince öne gidiyorsun. Ee, kırmızı gelince de arkaya gidiyorsun. Öyle yaptım onu da.
Bu hem araba hem yürüteç mi İpek?
Evet.
Bir özelliği var değil mi?
Evet var.
Onu da gösterir misin?
Gösteririm.
Alttan mandalını açacağız.
Evet, mantığı var orada.
Ters çevir şimdi bunu sen bize. Çevir çevir çevir. Bak şimdi burada bir mandal var. Aç şimdi. Çıkar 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 çıkar. Heh.
Bakın buradan da yürütebiliyoruz. Aa, artık yürütemiyorum ben.
O yürümeyi öğrenen bebekler için değil mi?
Böyle yürüteyim. Evet. Böyle oynayabiliriz.
Kim binecek şimdi buna? Kim kullanacak İpek?
Alperen kardeşim.
Alperen mi kullanacak artık?
Evet. Ben bazen ama Alperen kullanmadığı zaman ben buraya bebeklerimi oturtacağım buraya.
Ama
Böyle kal.
biraz daha ama zamanı var değil mi?
Buraya da insanlarımı koyarım.
<laughs> Evet, Alperen binmediği zaman sen de bebeklerini oynatabilirsin onunla.
Uy. İsterseniz Alperen de şu an binebilir.
Eski haline getirelim onu.
Tamam.
Getir sen bana doğru, buraya doğru. Bu tarafa getir. Hı. Mesela şunun mandalı da şurada. Şuradan tutabilir misin? Hı. Kaldır, çıkart onu şimdi. Kendine doğru çek. Hı. Evet. Hı.
Ah, gel bakalım.
Olmadı. Tekrar takıldı. Onu çekiyoruz. Aşağı doğru indir onu. Aşağı indir.
Nasıl yani?
Yeşil tarafa doğru. Hı. Evet, oldu. Tekrar bu tarafa çıktı. Hı.
Şimdi kardeşimle. İsterseniz arkadaşlar kardeşim de binsin.
Getir kardeşini. Babana söyle, baban getirsin kardeşini bize.
Tamam.
Oğlum sen niye duramıyorsun yerinde ya?
Bak şimdi kardeşin mi binecek İpek?
Evet.
Ama o kendi duramıyor, sen yardımcı ol ona.
Ayaklar.
Ah, merhaba Alperen.
Öyle gidiyor.
Tut kardeşini. Tutarak tutarak.
Ah,
Tut.
Gidi.
Tut ama. Tut düşmesin.
çok mu güzel? Eğlenceli mi anneciğim? Heh, heh.
Tam bu tarafa çevir.
Tamam. Şimdi o tarafa çevir ablası bir de.
Kardeşini tut. Kardeşini tut.
Bir de bize doğru gel.
Kardeşini tut.
Sırtından kardeşini de tut. Aferin yani. Güzel abla. Güzel abla kardeşini eğlendiriyor. O da çok eğleniyor şu an. Evet, o da çok eğleniyor. <laughs>
Didi. Geri geri geri.
O tutunmuyor anneciğim, sen onu tut, tamam mı?
Didi.
O bilemiyor şu anda. Çünkü biraz küçük kardeşin ama şöyle bir iki ay sonra bunu çok güzel kullanır.
Evet. Evet, o kendi de kullanacak ya.
Evet, kendi kullanabilir anneciğim.
İlk. O zaman iki yaşında mı olacak?
Yok, sekiz aylık olacak.
Aa, o zaman yürüyebilecek mi?
Evet, ayakta yürümeyecek ama birazcık tutuna tutuna durabilir.
Ayakta. Uy. Dönelim. Şimdi artık bırakacağız kendimizi.
Hadi bay bay diyelim o zaman.
Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Bay bay de Alperen sen de.
Gidiyor.
Alperen.
Bay bay.
Alperen. Bay bay de.
<laughs>